Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ana hesap bir güne, yani akşam açılacak da benim ban yediği için yedek hesapta e, bu ana hesapta oynadığım oyuna girdim. Orada hilem neyim yok. Auto Clicker kullanıyorum. Auto Clicker. Yani videoyu görüp hile falan demeyin. Diyen arkadaşlarım var çünkü. Şöyle yani yani diyeceğim bir şey yok. Ama yani eğlenceli olsun diye, hatta isterseniz bu videoyu attıktan sonra yorumlara yazın, belki drift videosu da atabilirim. Belli olmaz. Ne atacağım. Oruçluyum. Size içerik üreteceğim. Dün bir günde altı tane mi yedi tane mi ne içerik attım. Yani benim gibi hızlı bir günde beş tane altı tane atan göremezsiniz. Ama bu daha iyi, tamam. Ama bilin ki bugün ana hesapla yine oyunlara oyunlara oynayacağız. Yani akşam video gelebilir bir. O da arkadaşlarım neyim de olur. Belki drift oyununa gireriz. Yorum neyim atmıyorsunuz ama işte ben çekiyorum. Zaten zevk için çekiyorum ben. Para kazanmak için değil. Zaten yapacak bir şeyim de yok burada. Okullar bir hafta tatil. Az kaldı. üç gün mü iki gün ne sonra işte o ana okullar ba- ba- başlayacak. Diyecek bir şeyim yok yani öyle. Zaten abartı bir şey değil yani. Ban yerse yesin. Benim hiç kafamda bile ne değil ban yesin, yemek, yemiş yememesi falan. Çünkü yani aha, şimdi bak. Yani ban yesin ama yani ban yemesini istemiyordum eskiden. Çünkü yani Blox Fruit de çekeceğim sesli olarak. Arkadaşlarımın e, neyim kastıracağım. Yani Blox Fruit'te fazla yükseğim, yüksek seviyeyim. Yani ban yemek istememiş, isteme, istemezdim. Yedim ama. Ama sorun yok. Yani banım kalkacak. Çünkü bu akşam kalkıyor herhalde. Bakmıştım bir keresinde. Bu akşam kalkıyor olabilir.
Bu arada boş yaparsam da özür dilerim. Böyle pek konuşmayı şey isteyen bir YouTuber değilim ben. Zaten yeni video atmaya başladım. Bir dün başladım işte. Çektim böyle bir sürü. Bunları, bu petleri nasıl açtım derseniz ben oyuna ilk başladığımda kaydı başlatmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden yani o yüzden böyle birazcık pet açtım, biraz şey yapmışım. Yani ondan dolayı biraz güçlü gibi görünüyorum şu an. Şöyle bakayım neler var. Şu kaç? on yedi. Tak şunu işte. Yani zaten Roblox'un bazı kitlelerini, kitlelerini biliyorsunuz. Toksik insanlar var. Ee, yani toksik kitlesi olduğu için de ya şey küçük bir şey yapsak da direkt <laughs> banlıyorlar. Zaten Roblox'un yönetimi de bir değişik. Neyse, bundan sonra belki bir bu hesapta veya akşam ana hesabımda drift videosu çekerim. Ama belki yani çekmeyebilirim çünkü yani ben de başka oyunlara oyunlar oynamak istiyorum her zaman. Portal açıldı diyor. Hangi portal? Şurada portal var, o da beş yüz k istiyor. Ee, yani diyecek bir şeyim de yok. Discord'dan yazan var ya, bakayım. Ha. Benim arkadaşlar <laughs> Eren Sibot'la selamlaşmış. Deliler ya. Yani ben enerjik enerjik arada sırada olabiliyorum. <laughs> Adamı hızlı öldürdüğümü gördün, nasıl kaçıyor. Envanter dolmuş. Bu kadar olursa tabi dolar.
Daha da iyi oldu şimdi. Şunları birleştirelim. Fazladan yer kaplıyorlar. Şöyle şunları da birleştirelim. Sonra hepsini beraber satarız. Zarara da giriyor, di-, zarara giriyorsun diyeceğiniz, girmiyorum. Çünkü yani ben işsizim. İşsizlikle ünlüyüm. Hatta bir tane Dragon Blade miydi ne? O oyun herhalde, evet, Dragon Blade. Şey, o oyunda video gelebilir. Video çek, video çekerken de rahatsız ediliyorum arkadaşlarım <laughs> tarafından. Yani şey, gel, bilgisayarım yok, laptopum var. O da idare eder yani. Güzel, iyi çalışıyor mu? Çalışıyor. Çek, video çekebiliyor mu? Çekebiliyorum yani. Benim için sıkıntı yok. Ha, ben öyle dilenci de değilim. Like, abone istemiyorum ben öyle. İsteyen abone olur, isteyen abone olmaz veya sadece videoyu izler geçer. Yani hele ki şu deprem günlerinde video çekmek biraz yani istemsizce, şu canım sıkılıyor. Konuşacak hiç kimse yok yanımda. Yani daha doğrusu yanımda var da arada sırada geliyorlar. O yüzden ben de pek fazla konuşmak istemiyorum öyle fazla. Hani heyecanlı birisi değilim. Videolarda pek fazla aksatmayabilirim ama okul başladığında azıcık, yani arada sırada video gelebilir. Belki her zaman gelebilir. Belli olmaz. Aha. Ananı. Oo. Ee, evet. <laughs> Şunları da satalım. Ya şimdi telifli, telifsiz şarkı arayacağım. Teliflenmeyen bir şarkı arayacağım. Drift videosunu da açacağım. Biraz drift atacağız. Sonra yine başka oyunlara geçeriz. Yani eğleniyorsunuz bir, eğer siz eğleniyorsanız benim için sıkıntı yok.
Şunlara tek atıyorum. beş yüz k biriktireyim. Şu kapıyı açayım, bir milyon param, bir milyon parayla gireyim içeriye. Uf uf vuruşa bak. Uf. Şunu da öldüreyim, bir milyon param olur belki. Yani bir buçuk milyon, bir buçuk mu yanlış dedim. Bir buçuk milyon. Discord'dan yazıyorlar ama şu an bakmak da istemiyorum. Çünkü hani videoyu da aksatmak istemem. Gideyim ben şu en sondakine. Şura olur, şu olur. Diyeceğim bu fazla. <laughs> Hatta dur bu dünyadan pet açayım. Bunun nadir kılıcı çıkarttım. Yani kaç? üç. Oo. Ya gelmiş hava atmaya çalışıyor. <laughs> Oynamadığım oyunda bana hava atmaya çalışıyor. Ya pek fazla oynamıyorum yani oyunu. Şu an bence bu kılıç iyi bu. Dur yeni çıkanlara bakayım. Evet bu kılıç iyi. Şöyle. Ya Robux'um olmadığından arkadaşım bir bana birkaç tane donate atmıştı. Donate dediğim mi o canlı yayınlardakilerden değil, Roblox'tan donate. Böyle on beş civarı, on beş yirmi civarı Robux attı. Belki karakterimi birazcık düzenleyebilirim. Belki böyle sadece üst de alabilirim. Şu ne? Baskın bileti diyor. Bunu hiç görmemiştim. Girelim bakalım. Devam et. Ee, ya. Heh. Şuradan bir tane açayım. Aa, kötü çıktı ya. Ne? Bunda ne yaz? Bu, bu ne? Dem Aa, hasar boss'u gelmiş. Şu adamdan hep ilerideyim ha. Milyon milyon vuruyorum.
Telefondan yazan var mı? Bak. Hatta bu öyle biraz A F K bırakayım. Diyeceğim edit programım da yok. Edit programım olsa otuz yarım saat olması yerine ananı sikim, arkadaşım aramış. Kanka video çekiyordum, videoya selam ver.
Aleyküm kardeş, günaydın.
Ani giriş.
Kanka ben daha yeni kalktım ha, günaydın.
Ne?
Günaydın, ben daha yeni kalktım.
Günaydın günaydın. Video çekiyordum da ben de. Yedek hesapta.
Ha aga, rahatsız etsem özür dilerim.
Yok yok, hiçbir zaman rahatsız etmezsin.
Devam ediyor muydun?
Bir tane çocuk vardı, gelmiş bana Rogo'da şey e, bir şey bir şey aldım diyor. Şey max levelim falan filan diyor lan. Siktir git dedim.
<laughs>
Yani videodayız, rahat yani biraz rahat konuşmak istemiyorum. Kaç dakika olmuş bakayım.
Ha.
Ha, on üç dakika.
Kanka bir şey diyeceğim. Benim e, babam bir anda odaya baskın yaparsa çıkmak zorunda kalabilirim.
O.
Babaannem bir dakika diyorum, telefonunda bir sorun çıkıyor. Onun telefonu biraz dijital. O bir de yaşlı ya, bana geliyor o konu.
Ha. Kanka bu arada, ay bu arada kanka demişim. Arkadaşlar bu arada belki birkaç dakika sonra şey yapabilirim. Yani kapatabilirim videoyu. Çünkü yani on üç dakika yarım saat video mu çekilir diyorsun yani. Kendim diyorum bak bunu, kendime diyorum bunu. Yarım saat video mu çekilir yani. Minecraft videosu çekmiştik, olmadı. <laughs> Yarım bir saate yakın oldu. Atmadım. Şimdi iki üç tane pet açalım, sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Bugünlük yani bu kadar olsun. Param bitene kadar bir pet açayım bakayım neler çıkacak. Boğa evet, sıradan hadi. Sıradan. Sıradan. Yine sıradan. Oo, çık çık. Şuna bak ya. Tövbe. Bu ne lan? Ben bunları nasıl birleştiriyorum? Unuttum, unutmuşum oyunu. Parıltılar da herhalde, bir bakayım. Evet bura. İnşallah gitmeyiz. Hadi. Aa, aa.
Peti takıyorum, pet gidiyor. Bak daldım, pet attım. Pet açtıktan sonra kapatacaktım videoyu, unuttum. Neyse şu pet, şu adam şeyi N P C'yi de keselim de. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Ee, abone olmayı unutmayın. <laughs> Unutmayın diyeceğim de <laughs> niye size şey emir verirmiş gibi diyorum ki. Neyse, like atmayı unutmayın en azından. Yani videoları beğeniyorsanız yorum bırakın. Deyin ki devamını istiyoruz, çekerim. Sesli videolar olacak, edit de yapacağım. Ee, edit programı indireceğim daha doğrusu. Yani öneriniz de olabilir. Eğer Discord'unuz varsa Discord'uma gelip önerebilirsiniz bir şey, bazı video içerikleri falan. Ama oyunla ilgili söyleyin çünkü gerçek hayatta o kadar şey yapamayız. Neyse. Hoşçakalın. İyi akşam. İyi. Dur bir. Ben bunu ne zaman iner bu? Bir yarım saate falan iner. İyi o zaman günaydınlar.